Yok. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz dağınıklıktan, düzensizlikten ve çirkinlikten rahatsız olur. Tertipli, uyumlu ve güzel görüntüden hoşlanırdı kıymetli kardeşlerim. Onun bu konudaki hassasiyetini ortaya koyan pek çok örnek vardır. Bir defasında saçları dağılmış bir adama rastlayan Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, bu adam saçlarını düzeltecek bir şey bulamamış mı diye buyurur. Yine üstü başı kir içinde birini gördüğünde ise bu adam elbisesini yıkayacak su bulamamış mı demek suretiyle tepkisini göstermiştir. Peygamber Efendimiz bir gün mescitteyken içeriye saçı sakalı bakımsız bir adam girer. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz dışarı çıkıp kendisine çeki düzen vermesi için eliyle adamı işaret eder. Adam dışarı çıkıp üstünü başını toplayarak tekrar mescide girer ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sizden birinin şeytan gibi saçı başı dağınık gelmesinden böylesi daha iyi değil mi diye sorar orada girer. Aynı şekilde kıymetli kardeşlerim, sahabeden Malik bin Nadle adı radıyallahu anh dağınık bir kıyafetle Allah Resulü'nü ziyarete gittiğinde de benzeri bir uyarı ile karşılaşmıştır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona senin malın var mı diye sormuş. Evet cevabını alınca ne gibi malların var demiştir Peygamber Efendimiz. Tekrar sormuş. Malik radıyallahu anh Allah'ın bana deve, koyun, at ve hizmetçi ihsan etmiştir demesi üzerine madem Allah sana mal ihsan etmiş, o halde Allah'ın nimet ve cömertliğinin belirtileri üstünde görünsün buyurmuştur kıymetli kardeşlerim. Bu çok önemlidir kıymetli aziz kalpli müminler. Yani Allah bize bir nimet bahşetmişse israfa kaçmamak kaydıyla bu nimetlerin üzerimizde görünmesini Allah bizden istiyor. Resulullah bizden istiyor. Mümin bedenini, elbisesini, kendisine mescit kılınan yeryüzünü temiz tutarak maddeden temizdir. İmanı, ibadeti, güzel ahlakı, günahlardan kaçınması, günah işlediğinde tevbe etmesiyle de manen temizdir. Aziz kardeşlerim, İslam'a göre israf haramdır. Mümin israfa kaçmadan dünya nimetlerinden elbette istifade edebilir. İslam hangi çağda yaşarsa yaşasın, nerede olursa olsun temizliği ve giyimi ile seçkin bir insan olmayı Müslümanlara tavsiye ediyor kıymetli kardeşlerim. Saçın varsa sakal ve bıyığın, elbisenin ve bedenin temiz, düzenli ve bakımlı olması Müslümanın nesidir? Alameti farikasıdır kıymetli kardeşlerim. Bizlere sayamayacağımız kadar nimetler bahşeden Rabbimiz bu nimetlerden helalinden istifade ederek iyi bir kul olmamızı bize tavsiye ediyor.
Her Müslüman, aziz kardeşlerim, her Müslüman kendisini İslam'ın tebliğcisi ve temsilcisi olarak görmeli. Orta yolu benimseyerek maddi ve manevi anlamda temizliğine dikkat etmelidir. Özellikle şunu söylemek istiyorum. Yani bu sakallı, sarıklı, cübbeli kardeşlerimize. Ya karikatür gibi olmaz kıymetli kardeşler. Siz daha bir dikkat çekiyorsunuz. Daha bir özen göstermeniz lazım. Hepimiz göstereceğiz ama özellikle siz. Buna dikkat etmemiz lazım. Temizliğimize, kılık kıyafetimize dikkat etmeliyiz. Çünkü Müslüman örnek insandır, model insandır, önder insandır. Her şeyle böyle olması lazım.